Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanınız Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlerle BALIKESİR GÖNEN ilçemize bağlı Çifteçeşmeler mahallemize bulunan 290 metrekare imarlı yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimiz bakımsız olduğu için otlar biraz çoğalmış. Ana asfalta 50 metre mesafede bulunduğumuz yer resmi kadastro yolu, aracı çektiğimiz yer. Resmi kadastro yolu var. Denize 500 metre mesafede. Bursa Çanakkale yoluna da 600 metre, ana yoluna da 600 metre mesafede. Bölgede villalaşma çok yoğun bir şekilde. Drone videolarında da göreceksiniz. Oksijeni en bol ikinci bölge olarak geçiyor. Çünkü arkamızda gördüğünüz dağlardan oksijen denize kadar yaz kış esmekte. Çekimini yaptığımız yerin hemen yanında yine aynı metrekarede bir arsamız daha var. Orası da fiyat olarak aynı. Videonun açıklamalar kısmına ada parsel ve fiyat bilgilerini yazacağım. 90 metrekare inşaat alanı mevcut. %32 katı imarı var. İmarı ile ilgili hiçbir sıkıntı yok. Altyapısı ile ilgili bir sıkıntısı yok. Sokak aydınlatma lambalarına kadar hemen arsamızın dibinde. Bu güzel yerimize sahip olmak isterseniz bizlere ekranlarda yazan telefon numaralarımızdan arayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, Emlak İş Gayrimenkul ailesi olarak sizlere Türkiye'nin en güzel yerlerindeki en güzel ve uygun arazileri araştırıyoruz. Sizler de bu uygun arazilere sahip olmak istiyorsanız bizleri telefon numaralarımızdan arayabilirsiniz.
Telefon numaralarımız 0551 130 20 94, 0542 534 06 20.
Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.